Ne salak salak sorular.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğitcan Saybir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mito ile beraber Anla Beni oynayacağız. Hazır mısın?
Değilim.
Şimdi oyunu ilk önce anlatayım ben size. Oyunu üçer turdan oynuyoruz, tamam mı?
Evet.
Birer dakikamız var. Birer dakikadan 3 tur oynuyoruz. İkişer pas hakkımız var her turda.
Tamam.
Ben kazanacağımı biliyorum ama sen...
Bence de sen kazanacaksın.
Değil mi? Bak Mito ile biz az önce denedik, bayağı kötü. Yani harbiden çok kötüsün.
Ben çok kötüyüm ya.
Ben garanti kazanacağımı biliyorum.
Oynamasak mı?
Taş kağıt makasla ilk kimin başlayacağını belirliyoruz.
Hadi hadi.
Hadi. Taş, dur. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Frankafon. Frankafon.
Frankfurt.
Bekle.
Frankfurt.
Frank.
Frank.
Frankafondu değil mi? He. Fran.
Fran.
Kafon. K.
Frank. Fra. Fra. Frankfurt.
Fran doğru. Fran doğru.
Fran. Fran.
K.
<laughs> Fran.
Fran. Kafon.
Frankfurt. Frankfurt ne lan?
Doğru doğru geliyor geliyor.
Frankfurt.
Yaklaşıyorsun, doğru. Fran.
Pas pas geç.
Mito.
Mito.
Kondiri.
Mitokondri.
Evet, bu basitti ama az önce söyledim ya.
<laughs>
Deplasman. Deplasman.
Deplasman.
Evet. Penaltı.
Penaltı.
Evet. Bu duyuyor. Duyuyorsun değil mi? Duyuyor musun?
Hadi yemin ederim.
Evet, yabancı. Pena. Pena.
Para.
Pena.
Pana.
Pena. Pena.
Pena.
Evet.
Pena ne lan?
Sen ne bileceksin ki?
Şarkı bayağı iyiymiş ha. Şarkı bayağı iyi.
Absürt.
Ne?
Absürt.
Abajur.
Absürt.
Abajur.
Absürt. Absürt. Absürt.
Absürt.
Iron Man.
Onu da bilmeyeceğimi diyorsun. Iron Man tabii ki de ya. Onu bilinmez mi? Lütfen. Iron Man'im.
Korner.
Korner.
Evet. Kalorifer.
Kalorifer.
Oha. Şahin Burgaz. Şahin Burgaz.
Darbuka.
Darbuka böyle arabesk falan.
Şahin.
Car.
Şahin.
Cal.
Aa, Şahin. Şahin.
Şahin.
Şahin. Şahin.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Burgaz. Şahin.
Ça. Ca. C mi?
Hayır.
Değil, alakası yok.
Şahin.
Cahil.
Cahil cahil.
İşte.
İlk tur 4-4 berabere bitti. Senden beklenmediğim bir performans sergiledim ama bence kolay.
Sürpriz yaptım. Sürpriz yaptım. Bizde Hadi.
Kelimeler kolay ama neyse. Evet, sıra sende, ikinci tura başlıyoruz. Röpte Şambır.
Rapte Şambır.
Helal olsun. Cidden hiç beklemiyordum. Bunu Mito'dan hiç beklemiyordum ama.
Röptüşen
Kolonya. Kolonya. Kolonya.
Kol. Kola. Kol kola.
Doğru bekle. Kolonya.
Koltuk.
Kolonya. Kol, kol doğru, kol doğru, kol, kol.
Pas pas.
Match up.
Meçap.
Bir dakika. Duydun. Duydun mu? Ya buji. Buji.
Buji.
Ya imkansız bir şey. Sen bunları bilemezsin ya.
Doğru muydu?
Yırtık dondan çıkar gibi hep çıkıyorsun ya, bir sus ya.
Şarj aleti. Şarj aleti.
Şarj aleti.
Evet. Ben bence çok iyi anlatıyorum. Bu kadar iyi bilemezsin ya.
Evet, ikinci turda da 4 tane bildim. Toplamda 8 oldum. Şimdi Saybir abideyiz.
Hadi bakalım. Beklenmedik performanslar görüyorum Mito'dan ama hayırlara gitsin. Of, şarkı çok iyi.
Taşeron.
Ne?
<laughs> Taşeron.
Karakol. Çok kötü bir şey söylüyorsun gibi geliyor. <laughs>
Taşeron.
Oğlum TL başlıyor.
<laughs>
Pas pas pas, geç geç geç.
Ben düşerken yükseklerden.
Hadi süre gidiyor hadi.
Teknoloji.
Ne?
Teknoloji.
Teknoloji.
Evet. Su şişesi. <laughs>
Su şişesi.
Evet. Oha ya, bir dakika ya.
Vallahi. Vallahi duymadım, yemin ederim. Ama ağlama, hadi süre gidiyor.
Muayene.
Muayene.
Muayene çok kolaydı. Devam et.
Lollipop.
<laughs> Ne?
<laughs> Lollipop.
Lollipop.
Evet. Ben inanılmaz anlatacağım, o yüzden biliyorum.
4.
Tabii efendim.
Psikiyatri.
Psikiyatri.
İyi geçti.
Bildin mi? <laughs>
Cerrahi.
Ne?
Cerrahi. Cerrahi.
Cerrah. Cerrahi.
Evet. Altı oldu.
6 tane.
Hocam bitti hocam.
6 tane bildim.
Abi şey nasıl bildi?
6 tane. 10'a 8 öne geçtim kardeşim benim.
Önüme geçti. Şimdi
İman.
liman.
İman.
Liman.
İman.
Klima.
İman.
Liman.
Yok. Benzer ama yani çıkartırsın. İman.
Limon.
L değil. L değil. İman. İman.
Pas.
90. 90.
90.
Evet. Top.
Top.
Çok kolay bu ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Damla be.
Sana da burada şey yapıyor.
Koli bandı.
Koli bandı. Koli bandı.
Koli bandı. Gel, aa geliyorum geliyorum.
Tahterevalli.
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 Oha, bana tek atmazsın ama yani.
Biyoloji.
Biyoloji. Biyoloji.
Biyoloji.
Evet. Kanguru. Kanguru.
Kanguru.
Helal olsun. Vallahi helal olsun. Çok iyi gidiyor.
Mörda.
Pota.
Mörda.
Porta.
Mörda.
Pota. M mi? P, M. Mota.
Mörda.
Mo. Motor.
Mörda.
Pas, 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 pas. Pas, pas.
Murda. Anatomi.
Ne?
<laughs>
Hadi oğlum süre geçiyor ya. Ben saymıyorum, durdur abi süreyi.
Durdurdum. Bir dakika abi, var bunlar ya.
Ben saymıyorum abi.
Bunlar var.
Var. Hayır biliyorsun abi.
Tamam, devam edelim.
Ben kazanacağım.
Sen beni güldürüyorsun.
Allah Allah. Böyle bir şey yok ya.
Başladı mı? Anatomi.
Ansiklopedi.
Anatomi.
Anatomi.
Evet. Alışveriş.
Alışveriş. 2 oldu. Son 2. Hadi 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 hadi.
Hafta sonu.
Ne?
Hafta sonu.
Hafta mı? Hafta mı? Hafta.
Sonu.
Hafta. Haftalık.
Hafta ne olabilir? Hafta sonu.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Hafta sonu.
Evet.
3 oldu. Son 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 son.
<laughs> Analog. Analog.
Analog.
Evet. 4 oldu, bekle 4.
Bitti. Bitti mi? Evet, şimdi final turuna geçiyoruz ve genel durum 14-14 oldu.
Son tur.
Artık son tur ve artık şu an 30 saniye sınırımız var. 30 saniyede ne kadar bilebilirsek ve kelimeler daha da zorlaştı. Zaten bana hep zor geliyordu, sana çok kolay geliyordu.
Şampiyon kim abi?
O ayrı konu. O ekipmanı sonra şey yapıyorum ama neyse.
Damla ablam benden yana.
Hadi al bakalım. Poligon.
Poligon.
Ya o. Bodur. Bodur. Bodur.
Bodrum.
Bodur.
Potu.
Bodur. Bodur.
Pas.
Pas. Nihayet. Nihayet.
İhale. Nihayet.
Oo, bayağı iyiydi. Mezun.
Peluş.
Oo Peluş. 5-0. Geldin mi?
Mezun.
Süre bitti.
Süre bitti. İki tane bildin. Bak.
Görkem seni de iki tane iyi bu arada.
Bence de iyi. Poligonla nihayeti bildim, mezunu bilemedim. Diğeri de şeydi. Bodur. Bodrum dediği.
Bodur.
Bodur'du. Sen. Bodur sen.
Yapılacak hareket değil. Harbiden deplasmandayım. Rivayet.
Rivayet.
Oo, birinci saniye bildi.
Eee.
Steteskop.
Ne?
Steteskop.
Stetoskop.
Abi yuh ya.
Hadi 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 akıt akıt akıt, bir tane kaldı.
Cevher.
Mücevher.
Ne?
Mücevher.
Muzaffer.
<laughs>
Pas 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 geç.
Hakim.
Anım.
Hakim.
Anne. A.
Hakim.
Kan. Pas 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 geç.
Lan
Tükenmez.
Hayır oğlum bitmedi.
tükenmez.
Tükenmez.
Süre bitti. Aa! Hocam bana gidiyoruz.
Hayır.
Bana gidiyoruz.
Ne?
Evet, bildi.
Bana gidiyoruz. Bir dakika süre.
Bildim. Hemen şuraya bir winner yazabilir miyiz? Nerede böyle şey var.
Tebrik ederim.
Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız Mito ile beraber bir rövanş yapalım derseniz yorumlara bekliyorum. Çok eğlenceli bir içerik oldu bence.
İntikam alınacak. Bunu sadece böyle söylüyorum, evet.
Emin misin? Rövanşı beklerim o zaman kardeşim.
Ha, beklesinler.
Ben bu oyunda gayet iddialı olduğumu.
Ben iki defa üst üste kaybetmem.
Ben sana kanıtladım şu an iddialı olduğumu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like ve yorum atmayı unutmayın.
See you guys.